Şurada bir hakikati de bizim anlamamız lazım benim güzel kardeşlerim. İyiler her zaman az olacak. İyilerin çok olduğu bir dünya tahayyül etmeyin. Her zaman iyiler az olacak. Kötüler her zaman çok olacak. Ama asıl burada önemli olan şey şu. İyiler eğer gerçek manada iyi olurlarsa az iyiler çok kötülere her zaman galebe çalacak. Eğer bugün iyilik değil de kötülük revaçtaysa, bugün dünya kana, gözyaşına, zulme, fesada, ifsada mahkum bir haldeyse kendisini iyi olarak tanımlayanların gerçek manada iyi olmadıklarının işaretidir. İyilerde kalite yok. İyilerde kalite olmadığı için problem var. Dolayısıyla bizim dönüp dönüp kendimizi iyi olarak tanımlasak bile bu manada aslında arızanın nereden kaynaklandığını tespit edip bu tespite göre bazı adımlar atmamız lazım. Ama bu tespiti yaptığımız zaman geleceğimiz nokta şurası olması lazım. Dünyayı düzeltmeden önce biz kendimizi düzeltmemiz gerekir. Bende eğer bir arıza varsa benim elimin değdiği her şey arızalı olarak gelişecektir. Bende eğer bir problem varsa benim elimin altında ne varsa onlarda da problem olacaktır, sorun olacaktır. Bugün bu manada düzeltmeye, yani aleme nizam vermeye çalışan insanlarda arıza var zaten. Bütün meselemiz bizim burada böyle olduğu için yıllardır o özlediğimiz noktaya varamıyoruz. Sağımıza solumuza bakmadan, ona buna havale etmeden, ondan bundan beklemeden ben düzelirsem dünya düzelir dediğimiz an inşallah hem kendimizi hem dünyayı düzelteceğiz. Çünkü bizimle başlar bu iş. Bir kişi olarak ben eğer gerçek manada o kaliteli, o kıvam hali işte o kıvam halini tutturabilirsem Allah'ın izniyle benim temas ettiğim, benim iletişim kurduğum, benim münasebet kurduğum, komşuluk yaptığım, ticaret yaptığım, arkadaşlık yaptığım, dostluk yaptığım, bir şekliyle yolumun kesiştiği insanlar o iyilikten istifade edecektir. Çünkü iyilik yayılan bir halde, haldi bünyesinde barındırır. İyilik sadece yapanda kalmaz. Eğer iyilik varsa bünyede o iyilik başkalarına da sirayet eder ve yayılır. İşte burada bizim bakışları kendi üzerimizde yoğunlaştırıp kendi dünyamızı bu manada bir kıvama erdirerek o kıvamın başka başka noktalara varması adına gayret içerisinde olmamız lazım.